Herkese merhabalar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber son dört arzın tavandaki lot sayılarını ve takaslarını paylaşıp küçük de bir yorum yapacağız. Videoya geçmeden önce her zamanki gibi beğenmeyi ve abone değilseniz, yeni geldiyseniz de abone olmayı unutmayalım. Emeğimizin karşılığı olarak. Şimdi lafı uzatmadan başlayalım. Ofis Yem. Ofisyem'in tavanına bugün baktığımızda artık Ofisyem kırk T L'ye ulaşmış durumda ve on üç milyon lot, yani nereden çarpsanız bir dört yüz beş yüz milyon T L'lik bir e, tavanda emir duruyor. Fakat bu size sayı olarak az gelebilir. Gayet normaldir. E, bunu bilerek yapıyorlar e, tahminimce. Bu tamamen küçük yatırımcıya verilen bir arz. Bakın gördüğünüz üzere sağ, e, sağ tarafta tacirler topluyor. Sürekli bu e, her satımda kaç gündür tacirler topluyor bu hisseyi, dört gündür. E, satanları görüyorsunuz zaten. E, küçük yatırımcı çorba parasına e, satıyor. Herkesin kendi kararı, ona bir şey diyemeyiz de. Ama yani tacirler, balina büyük ihtimalle bu adam e, topluyor malı. Tavandakini de bilerek az ve çok sayıda emir koyuyor. E, işte K Y D panik yapıp bu yarın bozar mı falan diye e, ofis yemi satıyor. E, bu küçük yatırımcının elinde olanlar e, en çok gidecek e, hisselerdir diye düşünüyorum. İzenerji, şimdi videonun başlığında da görmüşsünüzdür. Tavandan alabilirsiniz yazdım. Nasıl olabilir? Şimdi gördüğünüz üzere kurumları görüyorsunuz. Aşağıda da işte e, küçük yatırımcıyı görüyorsunuz. Ama bu büyük bir tahta. iki buçuk milyar T L'lik bir tahta. E, evet, tavanda seksen iki milyar şey pardon seksen iki milyon lotluk bir şey var. E, bununla çarparsanız iki buçuk milyar T L'ye tekabül eder. Halka arzların rekorudur. E, lakin e, o emir, şöyle söyleyeyim, biraz bot emir. E, onu isteseler birden çekebilirler. E, hepsini çekemezlerdi. Yani belli bir miktarını azaltabilirler yarı yarıya falan. Çünkü balinalar veriyor bu emri. Kolokasyonla alış yapmak için çok sayıda emir vermeleri lazım. E, çok sayıda lot girmeleri lazım tavana ki kolokasyon sistemi, yani parayla aldıkları bu sistem çalışabilsin. E, siz ne yapabilirsiniz? E, ben duydum bir iki tane alan, e, ama onlar aracı kurumlardan almış, bankadan almamışlar. Aracı kurumda kolokasyona para vermeden on sekiz onla emir girmişler cuma günü. Bugün e, tavandan alabilmişler bir miktar. E, ama şöyle söyleyeyim, on sekiz onda girmeniz lazım. Yani bazı kurumlar on bir on ikide de açılıyor. on sekiz on, on bir, on iki, on beşte bile açılan var. Yani kurumun açıldığı an sizin emrinizi girmeniz lazım ki e, tavandan alım gerçekleşsin. Kalede bu şekilde oldu. Tavandan büyük, e, verdikten sonra e, kesintisiz bir üç tavan, yani tavan bozmadan gitti. Öğlen emir verenler zaten alamazlar. Sadece on sekiz onda şansınızı deneyebilirsiniz. Taten'de, Baydöner'de, efendim Ofisyem'de bunu yapamazsınız. İzenerji büyük bir arz olduğu için bunda bir şansınız var. Taten'e baktığımızda kurumların kolokasyonla topladığını gene görüyoruz ve tacirleri gene üst sırada görüyoruz. E, tüm arzlarda ben tacirleri görüyorum. Şu an e, bilmiyorum, yani tacirlerde bir balina var büyük ihtimalle ve bunları topluyor.
E, baktığımızda elli üç milyon e, bir emir olduğunu görüyoruz. E, tavana bir buçuk milyar T L'ye yakın gene büyük bir para bekliyor. Küçük yatırımcı satmış, e, kurumlar almış. Bunda ama siz zor alırsınız. Tavan bozmadan e, mümkün değil yani Taten'de alış yapmanız. Baydöner bugün işleme başladı. Gene tacirler gördüğünüz üzere gene buradaki adam kimse, bu şahıs topluyor bunları. yirmi milyon e, bir emir girmiş. dört yüz milyon T L'lik bir emir girmiş. E, bunu da bilerek yapıyor. E, böyle girerek e, sizin işte emri azmış deyip sattırmaya çalışıyorlar. E, ben böyle düşünüyorum. Büyük ihtimalle böyledir. Yoksa niye İz Enerji'de iki milyar, işte Taten'de bir buçuk milyar olsun da e, tamam K Y'de olanlarda işte dört yüz milyon, üç yüz milyon olsun. Ben mantığın bu olduğunu düşünüyorum. E, artık gerisi de size kalmış. Yani benim düşüncem bu şekilde. E, bu videomuzda evet takasları yorumladık. Yani arzlar halen tavan gidiyor. Ee, büyük ihtimalle gitme ihtimalleri de var. Yani bu haftayı belki tavanla bile hiç bozmadan kapatma ihtimalleri bile söz konusu. Çünkü tavandaki para müthiş bir para var tavanda. Ee, küçük yatırımcı öğrendikçe e, tavana e, emir atıyor. Bu şekilde de tavanlar sağlamlaşıyor. Son olarak da e, arzları sıcağı sıcağına Telegram grubumuzdan öğrenebilirsiniz. Bunu da e, yorumları ve açıklamaya sabitlediğim link üzerinden e, ulaşabilir ve kanalımıza katılabilirsiniz. E, son olarak da dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayalım. Emeğimizin karşılığı olarak. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açarsanız direkt video düştüğü anda bildirim size gelir. E, videomuz bu kadardı. Herkese sağlıklı günler dilerim. İyi akşamlar.